Tamam dediler, bir bakalım. Aldılar abi. Yurt dışı cihazı. İkinci el aldım. Ben garantisi olduğunu bile bilmiyorum.
Tamam al oradan al çiftliktedir.
Garantiliymiş. Neyse aldılar.
He tamam çiftliktedir.
15 gün geçti. Baktık kesildi.
Kim orada?
Ama nasıl kırıldı biliyor musun?
Ya bakalım kim var orada? Rıfat kim orada?
Yani şöyle bir alan parazit yapıyor.
Öbürler nerede ya?
Kırık yok değil mi? Yok, kırık yok. Ay çok iyi. Kırık olsa zaten direkt sen atar.
Bir tane böyle yok mu basit?
Sonra işte aradılar, beyefendi
Kurban olurum sizin işi ya.
Özelliği sensörler var.
böyle böyle yeni iPad'inizi alabilirsiniz.
Tamam al al.
<laughs>
Bir de altta var. Sensörlerle sapıttı mı kumandayı bırakıyorsun, kendini düzeltiyor.
Abi o şey aldık.
Ha, şeyli buraya.
Samsung Tab Evet. Vay.
Bunun reklamında işte kendi kendine uçmayı öğren diye
Sen gel. Çok sinirlendim kendisine ya. Gel üstüne bas.
yazıyor.
Ya dedim tabletim ya benim. Sinirlenmek de
Eyvallah.
Kendi ödeyecek bana ne? Kendi ödüyor zaten. Kendi ödesin bana. Zaten maaş kartı benim.
Ceyhan Belediye Başkanı değil, Adana'da Büyükşehir Belediye
Keserim maaşını. Keserim maaşını bana ne?
Bidon falan getirmemişler değil mi, çöp bidonu?
He? Gideceksen sen getir. Ya ben sana 5 dakika.
Ya bizim Türk milleti çok kalender millet.
Ay yok da ben ne olasın her şeyini, tümünü de her şeyini
Çalıyor ama hizmet Yok yanıyor.
Ben abi dolduruyorum. Ege abi geliyor, dolduruyorum.
Ötekiler çalıyor.
Ben seni ekleyeceğim ya.
Abi dolduruyorum ben şimdi.
80 mi?
Ya kardeş daha nerede ya?
Git gel.
Git gel bir sürü zaman.
Buradan otobana gir.
Uçuyorlar bak.
Otobana gir. Real'ın oradan çık. Eve gir. Evin oradan geri otobana gir.
Mobiletçiler gibi serseriler.
Geri buradan geri çık.
Gerek yok.
Bayır yukarı emniyet sürekli.
Oğlum ama eşim kullanıyor. Ben de kullanıyorum.
Biraz daha sonra giderim.
Ege abi de belki 1300 pil vardır. Dur sorayım bakayım. 1300 pil varsa getirsin, ben doldururum.
Alper Kaan
Ege geliyor mu?
Aha.
senin
Ondan nerede 1300 bin neyin olacak?
Belki vardır ya.
Bulursun hemen çünkü o çok arkadaşım var. Ben de seni oradan arasın.
Günaydın Mustafa. Ne getirdin uçurmaya? Ayıptır ya.
Bir tane ATM yapalım mı?
Olsun, canı sağ olsun.
Biz alırım abi zaten biraz. Ha. Yok onların tüccarı uçtu abi.
Merhaba. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Gözünü Allah doyursun.
Bir ara bana söyle de yani.
O kadar uçağın var, bir tane benim uçağıma mı gözü diktin?
Hazır mı?
Sabahlar gidiyor.
Sabah sabah var ya böyle başkasının uçağını uçurmaya da bayılırım.
Abi yapalım ya, ben vallahi
<laughs> Ne keyiflidir o.
yapalım yabancı ülkelerden falan
Ay.
Ne oldu?
ATM
Cevap vermiyor.
Çakacağım sonra da hadi görüşürüz diyeceğim. Kumandayı vereceğim sana abi.
Ne?
Cevap ver. Ha, abi.
Evet.
Binip gideceğim.
Ali, Ege abi.
Al işte telefonu,
Çıktınız mı?
her türlü yazılım aktarı şey yapıyorum bilmem ne.
Ya 1300 pilim var mı?
Daha önce yazılım da yaptım ben.
Piller unutmuş da bu DC uçurmak için. 1300 diyor.
Yazılımla ilgili işte DX9'u falan ben de ekledim ben.
Güzel olur yani.
He, tamam anladım.
R9 Ha.
He, tamam.
Ben öyle şeyler cesaret edemiyorum ya. Benim elim hiç lehime alışkın değil abi.
Tamam oldu o zaman. Hadi.
Abi benimki de değildi ama yıllardır yapa yapa.
He, ha bak Çağatay arıyor. Tamam hadi görüşürüz.
Yıllardır yapa yapa alıştım.
Sana derse bir de yaşasın da.
O hangi şey?
Yok abi ben ilk defa lehimli küçük varlık toplarken aldım ya.
Büyükşehir mi orada? Olsa yeter ya. Bir yarım saat dolduruyor.
Küçük şehirde. Büyük Sarıçam mı?
Bir lehim yaptım.
Neyse hadi ben görmeye başladım.
Benim aracın bir şeyi vardı abi. Bir lehim yaptım böyle oldu.
Şey.
Abi lehim yapmak bir sanat ama ya.
Seneye
Evet aynen.
Kolay değil yani.
Ya biraz da el becerisi yani.
Cidden ben de daha yeni öğrendim. Yani yıllardır yapıyorum. Şöyle adam akıllı lehim yapmayı daha yeni öğrendim.
bağlar diyorsun ya. Şeyini çıkartıp bağlar içinde var zaten.
Herkesin ayrı bir şekilde gelebilir.
Evet.
Birebir derece.
El alışkanlığı.
Ya sonuçta pervaneyi döndürmüyor mu?
Ama şey de var.
Tamam. Ya 5 dakika şurada gidin gelin ya.
Lehimin ve lehim aletinin güvenilir.
Hem bak ne yap biliyor musun?
E tabi.
Hem bu uçağı bırak bir daha da eve uğramamış
O da var.
Ben lehimimi şeyden aldım.
olursun, öyle değil mi? Bu küçük uçak zaten yanında.
Elektronikçilerden şöyle sarı bir şeye sarılı haldeyken alıyorum.
Pillerin doluysa bir daha da eve uğramasın. Buradan direkt orada bırak.
O pislikler işe yaramıyor.
Gerek. Lüzumu yok.
Küp olanlar hiç iyi değil onlar.
Ya gerçi benim bir yaptığım bir tuz var işte.
Yok şey olmuyor işte abi. Yani
İletkenliği mi?
çok çabuk peynirleşiyorlar. Peynirleşme diyorlar ya da şey diyorlar.
Soğuk değil.
Matlaşma.
Hadi lan.
Doğrudur.
Şöyle o birleri çok parlak çıkıyor.
Ben uçurmazsam kimse uçuramaz abi uçağı.
Ay. Hadi be.
Vallahi bilmiyorum abi.
Strese sokma beni. Hadi.
Unuttun abi, o evde kaldı.
Ne arıyorsun abi?
Dükkanda kaldı o.
Vida arıyorum.
Hocam sen bir tanesi.
Bir tane bulduk. Hadi bir tane daha.
Benim yanımda var da. Yok.
Hava ısındı.
Değil mi?
Yağmur yağacak demiş ama dalga geçti.
Kuadro sizin mi?
Yani.
Ne? Tamam abi kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Haberleşelim.
Haberleşelim o konuyu, ben abimle görüşeyim bakayım.
Abi yapalım valla ben şeyim yani ya.
2-3 tane daha öyle şirket varsa abi.
Buluruz.
Ne yapıyoruz bakayım?
Yılda 15-20 bin dolar
Zaten zirai şirket benim çok.
Ne yapıyoruz?
görüntüleme işi abi.
Vallahi mı?
Hmm.
Kamera.
Ama çok büyük bir alan. 200 kilometre kare.
Ha ne kadar? Ha?
Alo.
200 kilometre kare.
Efendim abi. Geldin mi?
Bana kareden bahsetme abi.
Hmm.
Bana mesafeden bahset.
Üniversiteye geçme. Üniversiteye varmadan.
Ne demek? 200 kilometre işte abi. 200 kilometre kare.
20'ye 10.
Üniversiteye varmadan eski acil girişi vardı.
20 kilometre 10 kilo.
Buna bağlayıp öbürsünü geçireceksin.
Şimdi acil değil.
Arada
Ya hatta orada
Evet.
Yani.
helikopter pisti var bir tane gerçek helikopter pisti biliyor musun orayı? He, o tarafa döneceksin.
İyiymiş.
O tarafa dönüp dümdüz gideceksin.
O bir tanesi. Bunun gibi bir sürü. Yani yaklaşık
Hı hı. Orada bir tane market var. Geçiyorsun karakol var. Oradan devam edeceksin.
bunun gibi 10 tane ya da 20 tane yer çıkar.
Süre ne kadar?
Tamam oradan dümdüz geleceksin abi. Karakolu geçtikten sonra yaklaşık 1-2 kilometre sonra bir kavşak daha var.
Süresi yok. Bir normalde uydudan istedik de uydudan çok para istediler.
Hekimköy'e varmadan.
Uydu için 200 milyar para istediler.
Zaten orada levha yazıyor.
O kavşaktan sağa döneceksin. Zaten orada bir sürü tabela var abi.
Siz de mi yapıyorsunuz?
Yok bir şey yapmıyoruz da yapabilir miyiz diye düşündüm şimdi.
Orada zaten o tabelalarda Türk Hava Kurumu Sarıçam pisti yazıyor.
Ya bir FPV model yapıp üstüne kamera takıp GPS'le o alanları belirlemek gerekiyor.
Bakalım.
Hadi bakalım.
<clears throat> Kabul ederlerse.
Hayırlısı olsun.
Öyle.
Onunla ilgili çok çalışan firma var şu anda. Benden mal alan çok var öyle. Motor alıyorlar, işte karbon alıyorlar.
İşte önce
Ar-Ge yapan çok var.
İşte o Hekimköy bulvarında ama kavşaktan sağa döneceksin ya.
işi yaptıracak olan da abim.
Zaten mezarlık var. Sol gelişte solda mezarlık.
Yaptıracak olan abim mi?
Ha. Abimin şirketi.
Tamam, ilk kavşaktan sağa döneceksin.
Eğer kabul
O kavşaktan
Asfalta mı alacağız hocam?
ederlerse teklif sunacağım.
sağa dön, orada bir tane öyle sarı yurt gibi bir şey var.
Bakalım.
Sarı mı pembe mi ne rengi olduğu belli değil.
Sen kalkmadın mı?
Hadi kolay gelsin. Görüşürüz.
Sağ ol canım benim.
İyi pazarlar.
Eyvallah abi. Bizden ayırıyorum kendi kalktım.
Heh, oradan döneceksin abi.
Keşke söylemeseydim.
Yakıtı doldurdun mu diye soran yok bana.
Hazır mı Teoman abi?
Hazırlıyorum şefim.
Benzin dolduruyorum.
Zaten pisti görürsün.
Ben hakikaten bir şey getirmedim mi?
Yok abi ya, hiçbir şey getirmedim. Ben gidiyorum yarın.
Ha evet.
Nereye gidiyor?
Okula başlıyorum.
Hadi be.
Vallahi.
Kaptanım, kaptanım, kaptanım.
Vallahi gidiyorum yarın.
Bugün seninle görüştükten hemen sonra benim yıllardır görüşemediğim arkadaşım var. Anam.
Evet.
Türk Hava Kurumu'nda beraberdik Plano'da. O sonra Türk Hava Kurumu'na girdi. Hoca oldu. Ondan sonra da 2500 saat doldurup ayrıldı oradan. Hava yollarına geçti. Yıllardır kaptan o. Nereden baksan bir
5 yıl, 10 yıl.
90'dan beri kaptan. 90 bile değil, 89 falan.
Maşallah.
Efendim abi?
Tabii ya, 89. 91'de geldiğinde Egemen'i eline alıp böyle ayağından tutup havaya kaldırmıştı.
Bundan
Öyle bir resmi var kaptanken.
Dolduruyor.
Ayağından tutup havaya kaldırmış böyle.
Ha geldi geldi.
Balık gibi sallıyor.
İşe
Öyle bir resmi var.
Yok abi. İnebilirsin.
Serdar kaptanım aradı beni ya.
Görünüyor sayesinde.
Canım benim.
Aliye de oradan işeyince tamamdır diyor.
İniş var.
Buyurun. Biz sizi. Evet. Demiş ki alkışlardı hep geçme.
Sessiz şeytan geliyor.
He?
Aklında olsun.
Sessiz şeytan geliyor diyorum.
Günaydın.
Dönen Ege abi bunun <laughs> benzinlisini getirmişti.
<laughs>
Kadri Bey de dedi yarın ben elektrikli getiriyor.
Çektiğim pozları paylaşacaksın değil mi?
Video abi.
He?
Video.
Video mu? Ha. Şu an video çalışıyor mu? İyi o zaman.
Girelim araya.
Rüzgar durdu mu ya?
Dur şu an.